Rüyada beyaz kedi görmek ne manaya gelmektedir? Genelde dedikoduya, imanı zayıf birisine, hırsıza, şımarmaya, sevince, çocuğu için didinen hanıma yorumlanmaktadır. Rüyada kedi fesat ehli hırsız kimseye işarettir. İmam-ı Cafer Sadık'a göre husumet ve genişliğe çıkacağınız anlamına da gelmektedir. Rüyada evde kediler görmek eve hırsızın girmesine de işarettir. Siyah kedi savaş ve husumetle birlikte şefkatli bir hanıma işaret eder. Rüyada kedi görmek hizmetçiyi, düşmanlığı, kederi ve hüznü gösterir. Ayrıca kişinin rüyasında kedi görmesi edep, övgü, ahlak anlamına da işarettir. Yavru kedi hizmetçi ve koruyucu anlamına gelmektedir. Bazı yorumcular yavru kedi görmesi hırs ve düşmanlık, keder olarak ifade etmişlerdir. Kişinin rüyasında kedi sevmesi kendisini sevdirmeye çalışan kimseye işarettir. Rüyada beyaz kedi görmek ailenizle ilgili yaşadığınız problemlerin çözüleceğine, ayrıca rüya sahibinin rahata kavuşacağına, sıkıntılarının sona ereceğine delalet eder. Kişinin uzun süreli bir iş hayatına yorumlanmaktadır beyaz kedi. Engebeli bir iş hayatı rüya sahibini yoracaktır. Bu sebeple de mutsuz ve huzursuz olacağı anlamına gelir. Rüyada beyaz kedi kişinin yaşadığı tüm olumsuzluklara rağmen hayata karşı daima güçlü kalacağına, herkesi kendisine bu konuda hayran bırakacağına yorumlanmaktadır. Aile bireyleriyle arasındaki yaşadığı ufak sürtüşmelerin tatlıya bağlanacağına da yorumlanmaktadır. Rüyada beyaz yavru kedi görmek ise rüya sahibinin bazı hatalar yüzünden işlerini kendi elleriyle sıkıntıya sokacağına, üzüntü yaşayacağına işarettir. Rüyada yavru beyaz kedi görmek hayırlı olayların habercisi manasına gelir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.